Hayır yani ne oldu ben anlamadım ki şimdi. Ne güzel tıkır tıkır işliyordu planımız.
Evet, beklenmedik bir hamle yaşandı. Ama ne yalan söyleyeyim, ben dedemleri hiç hesaba katmamışım ya.
Ya bu kadar çok mu seviyorlar Alize'yi ya?
Dedemin gelinleri unutmama gibi bir huyu var, ben onu düşünemedim işte.
Sen bizi mi dinliyorsun?
Yo, hayır.
Tamam sus, cevap verme bana. Git, git masayı hazırla hadi.
Baş üstüne. Bak enseyi karartmıyoruz, tamam mı? Evet, planımızda ufak bir aksaklık olmuş olabilir. Ama biz birazdan dedemleri alacağız, evimize gideceğiz ve bu konu kapanacak. Biz evimize gideceğiz, siz evinizde kalacaksınız eski günlerdeki gibi.
Ay. Eski günlerdeki gibi.
Yalnız yeğenin inşallah su koyvermez. Ya bizimle gelmeye kalkarsa yine?
Aa, Alize mi? <laughs> Hayatta geri adım atmaz o. Yani ben onun gözlerindeki öfkeyi gördüm. Ay Serkan'la Bahar'ı görünce delirmiş.
Ya sorma, Serkan burnundan soluyordu.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Alize'nin sizin eve dönmesi için yani buraya yıldırım falan düşmesi lazım. O kadar diyorum yani.
Tamam o zaman canım, oldu bu iş. Ne?
Ya işte Serap Hanımcığım böyle. Yani inşallah çocuklar aralarında anlaşıp hallederler bu işi.
Hayırdır, ne yapıyorsunuz?
Kahvaltı hazırlıyoruz biz. Abicim.
Belli belli. Kazanlar kaynamaya başlamış.
Ah Tuğçe'cim ya. Yani ben yetişmesem resmen her şeyi okuyacaktın Alp, öyle mi?
Aa yok canım, o nereden çıktı ya? Ne alakası var ki?
Ah Tuğçe'cim, ah Tuğçe'cim. Yani şu bağı zaten bir kere yaktın. Bir daha yakmak istemek niye?
Neyden bahsediyorsun sen?
Neyse şimdi geçmişi bir kenara bırakalım. Diyorum ki benim ağzımdan bir anda çıkıverdi. Bu bir duyulursa var ya, kankam ayrı yakar beni, yengem ayrı.
Ay hala <laughs> yengem diyor.
Tuğçe Hanım, Tuğçe Hanım şu anda lütfen beni dinler misiniz biraz?
Evet.
Diyorum ki ben yanarsam herkesleri yakarım. Bu ağzımın freni iyice tutmaz olur. Hepten dökülür, saçılırım. Kimse de toplayamaz beni. Yani hep beraber cayır cayır yanarız. Yanalım mı Tuğçe Hanım?
Evet, tamam. Tamam, susacağım ama sen de bana her şeyi bütün detayıyla anlatacaksın, tamam mı? Ne zaman tanıştılar, ne zaman evlendiler, nerede yaşıyorlar, nerede tanıştılar, Nurettin amca bunların hepsini biliyorum. Ben bunların hepsini bilmek istiyorum, tamam mı? Lütfen.
Of vallahi bayılacağım. Bayılacak gibi hissediyorum. Birazdan bayılacağım.
İyi tamam hadi gel. Yani gelin buyurun. Pardon.
Dünya dönüyor.